Hazır. Allah. Seninki kaç vitesten herkese merhabalar. En son blogda yazdığımız yazıdan sonra ufak bir kaza geçirdik ve e, yazılar, videolar, birkaç iş bayağı bir sarktı. O yüzden herkesten özür diliyoruz. E, bu haftaki konumuz ise Van'a yardım hakkında. Hani olayı birazcık daha açmak gerekirse şöyle oldu. Ee, şimdi görsel olarak anlatalım. dört tane, hadi P T T'yi de koyalım. dört tane, beş tane e, kargo firmasıyla konuştuk. Bunlardan bir tanesi bize olumlu yanıt verdi ama sadece bu yardımları Van'a sa-, e, ben, benim ulaştıracağımı sanıyor. Halbuki benim anlattığım konu, biz bisikletli bir oluşumuz, grubuz, bir aileyiz. E, bunun hakkında bize nasıl bir yardım edebilirsiniz diye sorduğumuzda bireyselin dışına çıktığımızda birazcık kıvırmalar falan başladı. Önce bizim, e, Van'a yüzde yirmi beşlik bir indirimimiz vardı. Onları tabii biz olarak algılamamış. Sadece benim göndereceğimi sanmış. Ondan sonra birkaç firma daha vardı. Onlar biz zaten işte seviyoruz bu tür şeyleri, destek de veriyoruz ama şu, bu an, şu anda şöyle, e, böyle bir, e, planımız, programımız yok diye yanıtladı. Ve devamlı başkaları birinin işte bir üstünün, bir altının numaralarını verdi ve biz hep devamlı bu şekilde döndük, bir neticeye ulaşamadık. Ee, olaylar şu şekilde gelişti. Ben bilgisayarımın başında abilerimize, ablalarımıza, işte büyüklerimize bu mailleri gönderdim. Bunlar tekrar bana telefonla ulaşmaya çalıştılar. Fakat, e, bu eksende devamlı gittik geldik. Halbuki kale şurası ve N harfini yanlış çizmedim umarım. Devamlı bu eksende dönüp durduk. Ben onu, o beni, ben onu, o beni arayarak bir neticeye ulaştıramadık. Bunun sonucunda aklıma şu geldi. Zaten Twitter ve diğer ortamlarda etkileşim halindeyiz. Herkes birbiriyle konuşuyor. Herkes bireysel olarak ellerindeki öncelikli kitap, e, giyecek, bunları gönderebilirsek belki bir nebze olsun oranın, e, yardım ihtiyacını karşılamış oluruz. Üç tane ilköğretim okulunun, e, ismini alabildim. Gerçi birçok okul var Van'da ama hani, e, başka bir Sosyal sorumluluk projesini üstlenen Yasemin Hanım var. Bu üç tane okulun ismini buldum. İki tanesinin iletişim bilgisini buldum. Bir tanesini bulamadım. O yüzden iki tanesini sizlerle paylaşacağım. Bir, öbürünün ismini de yazarım tabii ki. E, blog sayfasında zaten bu söylediklerimin hepsi detaylı bir şekilde, e, söylediklerimin hepsini detaylı bir şekilde bulacaksınız. Biz de baktık ki İstanbul'dayız, İzmir'deyiz, Ankara'dayız, oradayız, buradayız. Herkes birbiriyle bir şekilde etkileşim halinde ve biz bunları kendimiz bireysel olarak Van'a gönderebilirsek belki de e, bisikletliler olarak ins-, her şeyi bir kenara bırakalım, insani bir yardım olacağını düşünüyorum. Bunun dışında iki tane de hashtag düşündüm. Bu iki tane hashtag, birisi pedallar Van için, diğeri de van üşümesin. İki tane yapmamın sebebi ise tabii Twitter'da bir sürü bu şekilde hashtagler var ama fazla kafa karışıklığı olmasın, fazla karman çormasın olmasın, karman çorman olmasın diye iki tane düşündüm. Bunların üstünden yürüyebileceğimizi düşünüyorum. Eğer hani ola ki başka bir şey daha bulursak belki bir tane de üçüncüyü koyabiliriz diye düşünüyorum. Sizin başka aklınıza gelen bir şeyler varsa onları da e, kanalın altındaki e, kutucuklara veya ne bileyim blog sayfasındaki düşüncelerinizi aktarabileceğiniz kutulara yazabilirsiniz. Twitter'da e, bir beyin fırtınası yapabiliriz. Aklıma başka kitap ve yiyecekten ansiklopedi setleriniz varsa belki okulun kütüphanelerine e, faydalı olabilir. Giyecekler konusunda size olarak ilköğretim okulu olacağı için birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar ortalama bir çocuğun hangi size giyeceğini aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Onların hepsinin iletişim adresi hepsini blog sayfasında bulacaksınız. Onun dışında eğer sizin başka ulaştırmak istediğiniz Van'da okul varsa, ne bileyim başka bir yer varsa, eğitim kurumu veya bir aile falan varsa onlara da bizlerle paylaşırsanız ayrıyetten seviniriz. Son söz olaraksa eğer e, bu lojistik konusunda yüksek yani yüksek yerlerden bağlantı bulabilen birileri varsa bize ve bize ulaşabilirse gerçekten çok sevineceğiz. Çünkü hani bu kişisel bir şey değil veya ne bileyim işte seninki kaç vitesin veya kaç vitesin düzenlediği bir şey değil. Bunu sadece bisiklet, bisikletlilerin e, bir yardımı olarak, bir aile olarak düşünmesini istiyorum herkesin. Çünkü hani beş tane yardım gidiyorsa örneğin hani bir on on beş yardımı gitmesi hani sayı olarak daha yararlı olacaktır, daha mutlu olacaktır, daha fazla gülen yüz olacaktır.
Bunun dışında başka söyleyeceğim şeyler yok ama ekstra detaylar falan olursa zaten canlı olarak Twitter'dan paylaşıyoruz. Blog sayfasında da zaten bu işte Van üşümesin veya başka bir başlık altında bulacaksınız. Gelişmeler olursa zaten herkes bu şekilde bilgilendirilecek. Twitter veya Twitter, Facebook, başka kullandığımız Ask F M var. Gerçi onu soru sormak için şey yapıyoruz ama onun dışında bizim söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Aha, etrafta umutsuz insanlar, gülmeyen insanlar görürseniz onlara da şu şekilde bir selam vermenizi istiyoruz. Belki de bir şekilde yüzleri güler, bir şekilde mutlu olur. Mutlu insanlardan ayrılmayın. Gülen insanların yanında olun. Herkese kocaman sevgiler. Seninki kaç vitesin bir dahaki videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.